Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar diyelim artık. Saat 4 olmuş. İstanbul çalışmanı bitirdik. İstanbul'da da güzel bir program var. Keyifli bir program var. Güzel atlar gelmiş. Seyir zevk açısından güzel bir program olacağı kesin. Yine tay yarışlarımız var. Birbirine denk güçlerin olduğu yerler de var. Öne çıkartacağımız cazip isimler de var. Bursa ile ilgili düşüncelerimizi biraz zorlu bir program da olsa Bursa kanalımızda paylaştık. İnşallah faydalı oluruz. İçlerinden bir iki tane seçtiniz de hoşunuza giden isimlerden. Eğer bir tane at faydamız olursa ne mutlu bize. Başarılı olursak. Yarın karne günü. Benim de 3 tane çocuğumdan en ufak ilk kez karne hediye heyecanı yaşayacak. Diğer iki oğlum bayağı profesyonel. Bir tanesi liseye gidiyor, bir tanesi ortaokula gidiyor. En ufak kız o yarın ilk kez karne heyecanı yaşayacak. Bütün çocuklarımıza Allah zihin açıklığı versin. Gelecekte de başarılı birer birey olsunlar. Vatana ve millete inşallah faydalı insanlar olsunlar diye düşünüyorum. Kelime hazinem bu kadarını <laughs> yetiyor. Kusura bakmayın. Evet, abone olup beğendiysek abone ve yorum, beğeni desteği bizim için çok önemli. Kanalın üst sıralara çıkması için, daha görünürlü olması için 1850 küsür abonelere ulaştık. İnşallah biz de şöyle bir 30 bin 40 bin lira buluruz yakında, ilerleyen zamanda. Daha önemlisi tabii önce başarılı olması lazım. Başarı olmadan da olmuyor. Dediğim gibi abone olup beğendiysek ben birinci koşuyla beraber burada önerimi sunmaya başlayayım. Saat 17.15'te start alacak maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pistte koşacak bu koşu. 5 numaralı Ice Beer ile başlayacağım bugün. Akın Sözen deklaresi var. Emircan Avşar'la koşmuştu son koşusunu. Velox'la Burun'la potada 3. kalmıştı. İlk çıktığı ilk çim pist yarışında. Bugün Akın Sözen deklaresi var. O gün için bir kilo avantajı da vardı ama Emircan Avşar gibi dezavantajı da vardı. Yani sonuçta kötü bindiğini söylemiyorum. Sonuçta bir apranti. Bugün Akın Sözen biraz daha düzgün bir binişle artık biraz daha ustalığını göstererek Ice Beer'i potaya atabilir. Benim burada favori hanesinden önereceğim isim olacak. 4 numaralı Fly White Me son çalışmasında biraz değiştiğini gösterdi. 3 defa çim koştu. Üçünde de 5.lik elde etti. Bugün sürprize imza atabilir Eray Çizik'le. 1 numaralı Arakaska bu isim çalışmalarını Ice Beer'le beraber yapmış. Ice Beer'e biraz daha hakim gözüküyor çalışmalarında. Hisman Çizik'le 4. kez bir araya gelecek. Tabi çalışmalar sentetik pistte yapıldığı için bu çimde biraz daha değişebilir. Ice Beer çime biraz daha yakın olduğunu gösterdi. O yüzden ben onu favori arasından önerdim. Arakaska da çimde yapmış olduğu bir üçüncülük var. Burada 3. sıradan şans veriyorum. Son sıradan da Velox'u yine yazmayacağım. Ekürisi Filius Ventus'u yazacağım. Yani kendi gelmez ekürüsünü getirir. Burada 4 atla geçmeye çalışacağım. Ama 5 numara bende bir tık önde. Bunun dışında tuttuğunuz isimlere kendiniz şans verebilirsiniz. Eksiltebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. 5, 4, 1 ve 3 benim buradaki sıralamam. <coughs> Pardon.
İkinci koşu handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre sentette koşulacak. Ben burada sürpriz arayacağım yerlerden bir tanesi olacak. 2 altılı bağlayan bir tek adayım var ama onun yanında bir at önereceğim başka tek aday olanlar için. Sürprizi kimi yapabileceğini önereceğim. Yanında tek rakip çıktığı için ben o atı tek olarak değerlendirdim. Hem 2 altılıyı da bir araya bağlıyor. Gerçi böyle atlar da korkutuyor öyle olduğu zaman. Bir yavaş kötü koşuyor. İkinci at geldiği zaman bile ikramiye gidiyor. Yine de biz önerilerimizi sunmaya çalışacağız. Evet, bu koşuda ben Dark Lord'la başlayacağım. Beni uzun süredir tanıyan arkadaşlar, abiler bilirler. Dark Lord'u sürekli takip ettiğimi, takibimde olduğunu, zor kazanıyor ama Görkem ısrar ediyorsa biz de ısrar edeceğiz. 5. kez bir araya gelmişler. Bugün için Maggie Hawk koşunun liderliğini alacak. Onu yakın takip edecek bir Flandoz var. İster istemez belli bir zamandan sonra koşunun süratleneceğini düşünüyorum. Dark Lord süratlenen koşuda sonlarda gelebilir diye düşünüyorum bu sefer. İyi bir bekleme yarışı yaparsa. Ben Favorans'tan 6 numara Dark Lord'la başlayacağım. Daha sonra 1 numara Bağ Bozumu. Bu isim bu grupta kaliteli. Aradan sonra tek bir yarış gördü ve 63 kilo olmasından dolayı biraz geri plan attım bu ismi. İkinci plan attım. Normalde kalitesi tartışılmaz. 2 numaralı Silistre son koşusunu kazanarak geliyor. Natif Kan yavrusu. Yarın Lale ablanın teki olacak. Natif Kan kır yavrusu. Hep böyle gördüğünüz zaman aklıma geliyor artık. 2 numara Silistre benim 3. sırada şans verdiğim isim ve 5 numara Brave Soldiers. Bu ismin de arası vardı. Kaliteli bir isim, potansiyelli bir isim. Metin Ahmet'e bilmiş bugün. Aradan sonra 2 yarış gördü. Bugün biraz daha toparladığı nefesiyle Brave Soldier da burada şanslı olabilir. 6, 1, 2 ve 5 bu 4 safkanla buraya geçmeye çalışacağım. Gerçi Revalas falan da benim takip atım ama bugün için şans vermedim. Üçüncü koşu şart 4, 3 yaşlı Araplar 1400 çimde koşulacak bu koşu. Burayı çok fazla yorumlamak istemiyorum. 4 ekürü katılmışlar koşuya. 2 tane dışarıda at kalmış ekürler dışında burada. 3 at yazdığımızda burası kapanıyorsa ben 3 at yazar burayı kapatırım. Yani ne yorumlamaya gerek var ne konuşmaya gerek var burası açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Yani hızlı ayak da burada kaliteli. Akbedir de son koşuda kazanıp beni yakan bir at. Altının 5'te bırakmıştı. O gün 71 ganyan atı getirdiğimiz gündü. Beni yakmıştı maalesef. Koşuyu kazanarak yakmıştı. 3 atı yazıp burayı kapatıp rahat bir koşu izleyebiliriz. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanında burayla bu koşuyla beraber başlıyor. Şartlı 5 Sahil Güvenlik Komutanlığı İstanbul koşusu 3 yaşlı İngilizler 1100 metre çim pistte koşulacak. Bence güç ve kalite olarak bu gruptan üstün bir isim. Burada 2 numaralı El Maestro. Muhtemelen çok güzel bir koşu çıkartacaktır. Ben o şekilde bekliyorum. Koşmuş olduğu tek çim yarışında kazanmayı başardı. Son yapmış olduğu ikincilikte Samura Kajaki'leri geçti o gün. Serseri atın arkasında tabi Alkont, Narin Çiçek, Wizard Man'i o gün geride bırakmayı başardı.
Bugün Wizardman ön tarafta gidecektir. Muhtemelen Kinay S'ten ilk çıktığı zamanlarda ön tarafları istiyordu. Mesafe kısa olduğu için zaten bir koşu gidişatı olmayacak. Yani Wizardman'in sadece koşu liderini alacağını söyleyebiliriz burada. Tabii kısa mesafe bitirebilir. Süratli bir koşu olacak. Onu boş bırakmayacaklardır. Sonlarda aralardan El Maestro'nun ismini spikere ezberletebiliriz. Bugün 3 kiloda indirim almış Eray Çizi'yi bindirip üzerine. Güzel bir koşu bekliyorum. Alternatif tek adayımdır. İlk altlar için değerlendirilebilir. Eğer ki yüksek ikramiye gitmek için 6. koşudaki tekimizi yıkacak olanlar varsa El Maestro ile 1. altıyı değerlendirip diğer teki yıkabilirler. Benim alternatif tek adayımdır. Yanında tabii ki Wizardman, Point of Finale gibi isimler yazılabilir. Hatta mesafe biraz uzun olsaydı Mr. Pilato diyecektim. Mesafenin kısa geleceğini düşünüyorum bu isme. Bunlar değerlendirebilir. 2 numara ben size öneri olarak buraya değerlendireceğim, bırakacağım. 5. koşu kısa vade altı 4 yaşlı Araplar 1600 metre çim pistte koşulacak. Aldagör çok güçlü bir isim. Son 4 yarışının da 3'ünü kazandı. Bir tanesi zaten sert bir gruptaydı. Açık koşuydu. Yarın yine muhtemelen koşunun liderini alacaktır Aldagör. Pek de yalnız bırakacaklarını düşünmüyorum bu safkanı. Çünkü yalnız bıraktıklarında bitirebileceğini biliyorum. Mucitay önlere gidebilir. Tinka Andea ikramiyeye koşabilir. Rockstar ön taraflara gidip farklı bir koşu bize izlettirebilir. Süratli bir yarış olacaktır. Bu koşu Yürek Star'la başlayacağım ben. 7 numara Yürek Star. Son Bursa'daki ikinciliğinden sonra yavaş yavaş formunu bulduğunu düşünüyorum. Bu grupta yani kalite açısından bu grupta en kaliteli isimlerden bir tanesi Aldagör'le beraber. Mutlaka kuponlarda bulunması gerekiyor. 1 numara Aldagör tabi ıskalanmayacak. Yani böyle isim kuponlarda bulunabilir. Ben burayı kapatmaya gittim aslında. Yani 5 numara Rockstar yine ayrı bir şanslı isim. Dileyenler 1-5-7 olarak burayı değerlendirebilirler. Ama 2 numara Doğu Yıldızı Görkem deklaresi var bugün üzerinde. Mucitay önlerde gidiyor. Akın deklaresi var üzerinde. Bunlardan da istediğinizi seçebilirsiniz. 7-1-5 çizgi H hepsi diye bir düşüncem var burası için. Evet, 6. koşu ilk 6'yı sonlandıracağız. Kısa vadeli dişilere ait Mustafa Alver koşusu. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetikte koşacak bu koşu. Silent Wave bu koşuyu kazanması normal sonuç 2 altlılar dahilinde de Silent Wave çok farklı gruplarla koşuyor. Bu gruba göre çok üstün bir isim. Yani koşacağım derse son koşuda kazanıyor zaten, formda geliyor buraya. Koşacağım derse bu grubu rahat rahat geçmesi gerekiyor. 5 numara Silent Wave 2 altlılarda da benim ortak tek adayım olacak. Gün dahilinde en çok güvendiğim isim konumunda. 4'te 2 yaptığı Jockey ile beraber son koştuğu koşuda Hayalet Kız, Cangel, Şanlıtay, Kuampo gibi 90 ganyan üstü 100 ganyanlık atları da geride bırakmayı başarmıştı. Ondan önceki üçüncülüğü yine İstanbul'da Çekisan, Gökhan Babam gibi isimler arasında, yani Javinger gibi isim geçiyor. Bu grupla normal şartlarda çok rahat kazanması gerekiyor. Yanına at yazmak isteyenler Ekürler'den Anadolu Prensesi 6 numara Safkan bana göre rakibi olur. İkramiyeyi yüksekliğe taşımak isteyenler ama 2 numara Silent Wave'in kazanması normal sonuçtur. 7. koşu ikinci altılı gayana devam ediyoruz. İlk altılı gayana sonlandırdık. Handikap 16 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 2100 metre çimde koşacak. Yine benim burada kapatmayı düşündüğüm bir koşu burası. 7 atlı bir koşu. Kapatmayı düşünüyorum. Neden? Işık Gece son koşusunu kazanarak geliyor. Formda Magnifik ön tarafları isteyecek. Müravi ön tarafı isteyecek. Yani 2100 metrede ne kadar süratlendirecekler? Çünkü mesafe uzun, birbirlerini bitirmek de istemeyecekler de çok fazla. Burada mesela benim bültenin en aşağıda en az puan verdiği 4 numara Çağgür. Çağgür Maiden'dan çıktığında Bursa'da Müravi'yi geçerek çıktı. Çim'de kazandığı koşu. Gerçekten son yapmış olduğu koşuda 5. baktığımız zaman Fuat Aga, Gökkuzgun, Cebe Bey, Elitay gibi isimler arkasında 4 saniyesi de yani Fuat Agalar'ın yanında normal bir sonuç. 4 saniye yemekte zaten. Muhtemelen sonlarda kendine biraz düşürmüştür atı. Ben burayı Alavara takip atım. Biliyorsunuz sondan bir önceki koşusunu kazanmıştı. Son koşu şimdi 7.lik yaptı. Alava takip Savaştay çok beğendiğim bir isim. Koşu eğer sürate binerse sonlarda güçlü gelebilir. Gökhan Kocakaya deklaresi var üzerinde. Süret Ercan potansiyelli bir isim. Ben buraya 7 atı hepsi yaparak burada da rahat bir koşu izleyeceğim. İkinci altlılarda zaten çok fazla da at önermeyeceğiz. Burada rahatça kurtarabiliriz veya bir iki at siz kendiniz de düşürebilirsiniz duruma göre. 8. koşu satış bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çimde koşulacak. Ben 4 safkan ön plan çıkarttım burada. 1 numaralı El Trans Cantabrico. Allah sabır versin spikere. Mert Gökalp Aslan'la <coughs> pardon. Burada koşuyu kazanması normal sonuç. 49 günlükte bir arası var. Dinçlik yarışı yapıp koşuyu kazanan taraf olabilir. Gruptan üstün olduğunu söyleyebilirim. Koştuğu gruplar bu gruplarla alakası yok. Komestas'ın arkasından gelmiş son koşusunda. Ondan önceki ikinciliğinde baktığım zaman Edgar. Edgar da benim geçen tek olarak değerlendirdim. Little Frinkle gibi isimleri mesela geçmeye başardığını söyleyebilirim.
Burada kazanması normal sonuç olacaktır. 2 numara Meraklis çalışmalarında çok çok iyi. Ama aşırı bir start problemi var. Sürekli startta kalıyor. 5 boy 10 boy sürekli startta kalıyor. Yani olur ya yarın çıkarsa Meraklis güzel bir koşu çıkartabilir. Hiç merak etmeye gerek yok. 4 numara Aşk Hisarı Hişman Çizik yine grubun potansiyelli isimlerinden. Bu üç isim yetebilir ama Gökhan Bektaş'ı görünce dayanamıyorum. 11 numaralı Copa Sovrano. Ben muhtemelen kendi şablonuma yarın ekleyeceğim 11 numaralı Copa Sovrano'yu da Gökhan Bektaş eşliğinde. Böyle olduğu zaman mutlaka ben kuponumu almaya çalışıyorum. 1, 2, 4 bende biraz daha ön planda, 11 numarada yeri olanlar ekleyebilirler. 9. koşu şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1400 çim. İlk altlar dahilinde bir alternatif bir banko önerimiz olmuştu. İkinci altlılar dahilinde de bankomuz buraya da denk geliyor. 6. koşuda olması itibariyle ikinci altlı için alıyor. Burada da bir tane alternatif bir cazip isim olacak benim. Bunun yanında tam arkasını boş bırakacağım. İstediğiniz isimlere şans verebilirsiniz. Muhtemelen yarın çok fazla dinlenmeyip geri planda kalacaktır. O böyle bir 10-15 ganyan bekliyorum açıkçası. 2 numaralı Başaydın. Ben yarın başarılı bir koşu bekliyorum. Kilosu da müsait. 55,5. Kendini tanıyan apranti Mert Uyar var. 5. kez binecek. Son üçüncülüğü bana göre başarılıydı. 1300 metre mesafede Şintay Eda Yap'ın arkası yapmış oldu ve bugünkü rakiplerinden Tarsu Şelalesi, Abone, Şehzade Çakıl gibi isimleri o gün için geride bırakmayı da başarmıştı 1300'de. Bugün 100 metre uzayan mesafede Başaydın yine güzel bir koşu sergileyip burada kendinden yaşça küçük isimlerin de bir arada olduğunu görüyoruz. Performans olarak zaten hepsi birbirine yakın, yani 10 defa koştursan onun da farklı atın kazandığını görebiliriz. 2 numaralı Başaydın'ı ben burada öneri olarak sizlere bırakıyorum. Bunun arkasında tuttuğunuz isimleri değerlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.